Doğu Akdeniz konusuyla devam edeceğiz. Ulusal Birlik Partisi M Y K üyesi Ahmet Savaşan'ın açıklamaları var. Güney Kıbrıs'ın Türkiye'nin faaliyetlerini öngöremediğini vurgulayarak Rum yapar veya yaptırırsa Türk de yapar veya yaptırır ifadesini kullandı.
Ulusal Birlik Partisi M Y K üyesi Ahmet Savaşan katıldığı bir televizyon programında Doğu Akdeniz'de yaşanan sorunlara, denizleri parselleyip doğalgaz aramaya başlayan, Kıbrıs Türk halkını dışlayarak tek taraflı sözleşmelere imza atan Kıbrıs Rum tarafının sebep olduğunu vurguladı. Rum tarafının Avrupa Birliği, Fransa ve Amerika'dan destek alarak bir taraftan Türkiye'yi kendi karasularına hapsetmek, diğer bir taraftan da Kıbrıs Türklerini çok önemli bir kaynaktan uzak tutma hesaplarının Türkiye'nin haklı, kararlı ve uluslararası kurallara uygun olarak attığı adımlar sayesinde amacına ulaşamayacağını işaret eden Ahmet Savaşan, Rum tarafı Türkiye'nin neler yapabileceğini hesap etmeden hareket etmiştir. Bugün etrafımızda yaşanan gerginliğin sebebi de budur dedi. Güney Kıbrıs'ın bölgede tek taraflı olarak faaliyet başlattığında Türkiye'nin bırakın sondaj gemisini, sismik araştırma yapacak gemisi bile olmadığına işaret eden Ahmet Savaşan, Güney Kıbrıs'ın şımarık tutumu ve attığı hesapsız adımlar ile Türkiye'yi birden fazla sondaj ve araştırma gemisi sahibi yaptığını söyledi. Gerek bizlere gerekse de Türkiye'ye tehdit Rumlardan geliyor olmasına karşın Rumların şimdilerde Türkiye bizi tehdit ediyor yaygarası yaptığına dikkat çeken Savaşan, Türkiye'nin güvenliği için kendi teknolojisiyle çok sayıda savaş gemisi ve insansız hava aracı yaptığı ortadadır. Türkiye bunu kendi güvenliği ve haklarını korumak için yapmıştır. Elbette Türkiye bizlerin de güvenliği ve hakları söz konusu olduğunda bu unsurları kullanmaktan geri durmayacaktır dedi. Herhangi bir anlaşma olmaksızın Rumların denizi kendilerinin ilan etmeye kalkışmasının kabul edilemez olduğuna dikkat çeken Ahmet Savaşan, karasuları dışındaki bu deniz alanlarında herkes araştırma yapabilir. Rum yapar veya yaptırırsa Türk de yapar veya yaptırır. Buna engel olacak hiçbir hukuk kuralı yoktur. Türkiye bunu yapmak veya yaptırmak isterse bunu caydıracak askeri bir güç de yoktur şeklinde konuştu. Yaşanan sorunların çözülebilmesi için bir masa etrafına oturup ayrıntılı ve kapsamlı bir şekilde konuşmak gerektiğine işaret eden Savaşan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu çağrıyı her gün yaptığını anımsattı.